Merhabalar, Didim Elit İnşaat'tan Koray Deniz Özer ben. Bugün size Didim Efeler Mahallesi'nde üç artı bir bir villa tanıtacağım. Buyurun başlayalım isterseniz. Villamız Yönder Okulları'nın hemen ön tarafında yer alıyor. Ana yola ikinci parsel. Villamızın ön tarafında bir bahçe ayrılmış. İsterseniz hobi alanı olarak kullanabilirsiniz veyahut da bir kamelya yaptırabilirsiniz. Villamızın soğuk, sıcak ve ses yalıtımları tamamıyla yapılmış. İçeri girdiğimizde güzel bir salon karşılıyor bizi. Açık mutfak şeklinde tasarlanmış, kullanımı rahat olsun diye. Mutfağı da emsallerine göre biraz daha büyük. Bu da yaz kış yaşamaya daha büyük imkan sağlıyor. Kaliteli de güzel bir mutfak yapmışlar. Bataryalarını henüz kullanmamışlar. Sizin tercihinize göre hangisini isterseniz onu yaparlar. Bayağı bir dolap alanımız var. Hani hoş da güzel de yani. Aynı katta bir lavabomuz mevcut. Buyurun gezmeye başlayalım. Buyurun Hasan Bey göstersin size banyoyu. Ara katta ise iki oda bir tane de banyo yer almakta. İsterseniz en büyük odadan tanıtmaya başlayalım. Ebeveyn odamızda yerlerde parke kullanılmış. Asma tavan mevcut. Ledleri falan her şey var. Yatak odamızın gördüğü yer yol, zeytinlik, yeşillik genelde güzel. Bir de balkonumuz var burada. Villamızda kalorifer sistemi mevcut. Bütün odalarda, salonda, her yerde var. Onun için de kat kalorifer sistemini hemen karşı tarafa bırakmışlar. Buyurun çıkalım bakalım isterseniz. Ebeveyn odamızdan sonra aynı katta bir de çocuk odamız var. Çocuk odası dediğime bakmayın. Gayet güzel, geniş bir oda. Yani iki kişilik bir yatak takımı rahat rahat sığar. Çok da güzel bir kullanım sunar. Bu yatak odası aynı manzaraya sahip. Ara katta son olarak bir banyomuz var. Gömme rezervuarı mevcut. Hilton lavabosu mevcut. Gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Evimizde yer yer parke, mermer, granit, farklı farklı hepsi kullanılmış, kullanılmış. Bu da güzel bir ambiyans sağlamış.
En üst kata çıktığımızda bir banyomuz, bir de geniş bir yatak odamız bulunmakta. Buyurun bakalım isterseniz banyomuza. Banyomuzdan sonraki yatak odamız diğer odalardan daha geniş. Dört mevsim camları kullanılmış, sineklikleri mevcut. Bütün evrakları tamam, iskanı, kat, is, iskanı, enerji kimlik belgesi her şey mevcut. Bir de terasımızı görelim isterseniz. Terasımız tamamıyla yani ferah olacak şekilde tasarlanmış. Üst katta güzel bir çatısı var. İsterseniz terasımıza bir tane de mutfak kurabilirsiniz. Tesisatı hazır. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Bölge olarak güzel. Yaz kış yaşamaya müsait. Ana yola yakın. Otobüs, taksi, minibüs ne istiyorsanız hemen yakınınızda. Alışveriş merkezleri yakınınızda. Bizi izlediğiniz için, bize destek verdiğiniz için hepinize teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.